Bu gözler senden başkasına yaş damlatmaz. Sanma ki abin seni kanlı gözyaşlarıyla gömecek. Kanımızın yanına Ömer Korkmaz'ın tüm sevdiklerinin kanını tek tek eklemeden seni toprağa verirsem kanım kurusun.
İşte böyle.
Yemeyeceksen ben de yemeyeceğim. Haberin olsun.
Anne. Hadi annem.
Vaziyet ne durumda?
Daha iyi.
Ortak, şikayet ediyorum sanma ama eve tıkılıp kaldım. Aklım sizde. Ne yapıyorsunuz? Başınızda ne bela var? Düşünmekten kafayı yiyeceğim burada.
Gönlünü ferah tut. Ufak Bozdoğan öldü. Büyüğünü de yanına gönderene kadar evden ayrılmak yok Ali. Hayırdır İdris? Niye gitmedin?
Mustafa amca gibi bu da bana baba yadigarı. Duyunca kaptım geldim. Babalarımız eskiden hani zor zamanlarında birbirlerinin yanında olmuşlardı ya. Ben de bugün senin yanında olmaya geldim reis.
Eyvallah. Madem yardımıma koştun, Ali'nin yanında ol. Annemle Didem güvende olursa gözüm arkada kalmaz.
Tamam reis.
Ben de o Bozdoğan'ın icabına bakacağım.
Gerekirse gözümüzü bile kırpmadan bekleriz biz burada. Sen işini rahat tut.
Eyvallah.
Abimizin kanını alana kadar bizim kanımız sana helaldir Ferhat abi.
Bütün arkadaşlar aynı fikirde. Bize dediler ki siz gidin söyleyin, fazla kalabalık yapıp Ferhat abiyi bunaltmayalım.
Doğan abimizin intikamını almak için emrini bekliyoruz abi.
Başın sağ olsun emmoğlu.
Doğan'ımı ne hale getirmişler Hüsrev. Görüyor musun?
Bize kefen biçenlerin mezarı bile olmayacak emmoğlu. Doğan gittiyse Hüsrev artık senin kardeşin. Bunlar niye gelmiş?
Taziye vermeye geldik Hüsrev abi.
Siz de mi? Kadınlar taziye verir lan. Bozdoğanlar intikam alır.
İzo, neden alıyorsun böyle Ferhat abinin yanına? Bunlar adamı daraltırlar. Topla hepsinin leşini, götür bir yere at. Canını sıkma emmoğlu. Ben geldim. Bundan sonra duyacağın tek ses kurşun sesi. O da sana ferahlık verir.
Buyur usta.
Eyvallah.
Ya usta, ben kendime çay mı demlesem? Yani bu bana göre değil, pek alışamadım.
Sen sana neyin iyi geldiğini bilseydin bu kadar yanlış yapmazdın. Bildiklerini unut. Benim bildiklerim sana yeter.